Bence takımım kötülük Kokan Crazy Craft'ın yepyeni ve kutu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Crazy Craft'ta yerden yancım, kaldığımız yerden ben Lord'unuz Burak Kay ve yancım Flash Amel'e ile kaldığımız yerden tüm tüm kötülüğümüzle devam ediyoruz. Emat kardeşim benim aç gökyüzüne kötülük portalında Aa! kardeşim benim ver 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 bu like atanları Videonun başında büyük bir enerji patlaması yaşıyoruz. Sebebini hemencik söylüyoruz arkadaşlar yayınlarda aradığımız o kozmiyi sonunda bulduk. Mersam kozmik bizden önce bulan arkadaşlarımız değil. Düşmanlarımız varmış. Peki kim bunlar? Evet biliyorum zaman taşını çalan zamansız insanlar. Emat ne yapıyor ondan havada? Sen havada ben kal. havada süzü süzülüyor sen, seni kesmek sen, için ben buradayım. E, sen Lord'un konuşurken havada süzülüyor musun ha? Sen nasıl Hayır lordum hayır öyle bir şey, öyle bir Gel şey çok şey, özür Tamam ben götürme beni. Arkadaşlar, arkadaşlar duyduğumuz kadarıyla birileri çakma Black Panther olmuş. Yarı Batman, yarı zamanlı Batman olarak çalışan, yarı zamanlı Black Panther olarak çalışan bir insan var. Kim bu kişi arkadaşlar? Part time, Part -time çalışan insan Batuhan Çelik. Biz kısaca Part -time Batu. halk arasında BC deriz ona. Batuhan Çelik kısaltması. Neyse, eee tuhağın çelik. Duyduğumuz kadarıyla Wakanda'da kız kardeşinin laboratuvarında vibran yanında kozmik saklıyormuş. Kozmik bizim için neden önemli arkadaşlar? E, Thanos babamıza giden yolda önümüze küçük bir engel çıkıyor. Ne engeli çıkıyor Emad kardeşim benim söylemek ister bir misin? Bir türlü bulamadığımız Nexus neksu, alanını bulmamız gerekiyor. Evet Oradaki kozmiği elde etmemiz gerekiyor. İşte onları anladığım kadarıyla kozmik alanını bulmuşlar ki arkadaşlar onu elde edebilmişler. Biz de şimdi Emad kardeşimle birlikte Wakanda'ya giden tek kişilik bilet bulmaya Lan. bilet bir tane bulursak birimiz gider. Bizim yani fazla şey onu nasıl bulacağız Emad? Gel. Mat? Dur gel, gel, buraya dur, gel, dur, Dur, dur geleceğim. Gelmeden önce hemencik arkadaşlarıma şunu söyleyeceğim. Hemen tam ekrana geçtiniz sizi. Biz şiitlılar. Bundan sonra benim sevmediğim izleyicilere şiitli olacak. Like atmayanlar şiitli olsun. Like atmayanlar şiitli olsun. Like atmayanlar şiitli olsun. Like atanlar hayra takımlar. Arkadaşlar bakın 19.000 like atıyorsunuz. Beni moralimi bozuyorsunuz. Size güzel bir haberim var. Çarşamba akşama 19'da harika bir Crazy Craft yayınıyla yayınlara geri Aa, Hadi devam edeceğiz. Şimdi hemen size şunu gösteriyorum. Grup ona girdiğimiz zaman bakın babamız taşlarıyla orada duruyor ama babamıza giden yolda çok büyük bir engel var. Kozmik. Bu kozmik yok arkadaşlar. Bu kozmiyi bizim bulmamız gerekiyor. O yüzden hızlı bir şekilde ne yapacağız? Emad kardeşim benim söyle bakayım bana. Kozmik ne yapacağız? Tabii ki de gideceğiz Wakanda'nın map'ini bulacağız. Emad başka ne yapacağız Ana, kardeşim benim? Ya dön o iş bende. E, göster bakalım kardeşim benim? Ne var? E, ha işte o oh, o oh. ver bana. Ver bana. Ha, i̇şte, hayır hayır hani. sen gideceksin banka öyle bir bunu, şey kalacak. Bu nerede? Bunu da ha bir tane mi var? E, be, be, bir tane var bende. Evet seni var ya yemin ederim şu anda arkadaşlar yok bir de en son birkaç gündür video gelmiyordu onu da açıklarız yayında. E, yorumlarda şey yazıyorsunuz abi işte en son biz bir video çektik efsane güzel videoydu videoyu biz kendimiz kodladık izleme ya izleyenler hadradan izlemeyenler shit. Hiç se kanalda sevmediğim tipler ben Chris Craft'ı seviyorum dinozoru sevmiyorum. Bizi seven bütün serilerimizi sever. Gerçek Hydra'cı bizim bütün <laughs> serilerimizi izler. Değil mi Emad kardeşim benim? Abi ha? ya bize diyorlar ki işte niye krizi atmıyorsun her videonun altına. Arkadaşlar biz atıyoruz siz takip etmiyorsunuz çünkü hatırlatıcınız kapalı. Hatırlatıcı i̇şte değil abone ol butonu. Çok Şu anda bir şey saniye. Beleşçi Tayfa, Shield'dan olanlar videoları izliyorsunuz. Bakın Hydra'dan olanlar abone ol butonuna bastıktan sonra onun yanında bir tane zil var kanala abone olursunuz ya o zile basıp tüm bildirimler aman emat zaten hydra takımda olan herkes zildiri açmıştır zili açmayanlar bizden değildir ben bu videodan sonra kontrol ederim kaç kişi açmış açmamış yaşasın hydra evet. evet. evet ne yapıyoruz ya, bu arada artık çizgi roman aranları aramıyorum imzalı gidenleri arkadaşlar imzalı almayan arkadaşlarla telefonlarda konuşuyoruz emat da duyuyordu Telefonda kimle konuşuyorsam, ne diyorlar Emad telefonda? Söyle bakalım. Yaşasın Hydra. Yemin ederim hangi izleyicimle konuşsam... Aa, yani... Bıktım artık Yaşasın Hydra'dan bıktım Her ben nedense. Herkes bana şey diyor, Yaşasın Hydra, Yaşasın Hydra. Ooo Batu Bey şifreli sandık koymuş Emad. Bu ne lan? Şifre 1 2 Yok denedim olmadı da. 4 5 e... 6 7 8 Batuu 05'ti ya. 0005 midir lan bunun şifresi ya? Değil. Ya bunu 4, şi... 2, 4, arkadaşlar 3, 5, 6. bir şey diyeceğim. Cacat denilen malukatın yazdığı programı almıştım ben ondan zamanında şifre kırma. O programla şunun bir şifresini kırmayı deneyelim Emat kardeşim benim. Var mısın? Ha? Yani ben şu an kafamdan bir şeyler girip deniyorum. O sandığın içinde çok önemli bir şey olabilir. Mesela ne olabilir? Bilenler biliyor. Batu'yu izleyenler şu an yorumlara diyecek. Allah kahretsin. çok kötü. Sus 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 Emad burada yok ben diğer eve gidiyorum. Arkadaşlar Wakanda map'i lazım. Wakanda map'ini de çöldeki tapınaklardan buluyorsunuz. Daha çok oradan çıkıyor yani. Ama şu an bilin kim çöle gitmek istemiyor. Söyle bakayım Emad'cığım. Yani, yani evet. niye çöle gidelim ee, ki? Ne çöle, gerek var çöle, çöle gitmeye? gitmeye gitmeye şey yok. Allah. <laughs> Gene mi düştün ona? Lan Cecat yemin ediyorum senden bu hayatta gerçekten ama gerçekten <laughs> gerçek hayatta arkadaş olarak gördüğüm oyundaysa böyle ana düşmanım gibi gördüğüm sahtekar iki yüzlü bir de utanmadan video çekmiyor arkadaşlar. Biraz daha çekmezse mesela Emat'la da dahil hepsinden abonelikten çıkma challenge yapacağız bu hafta yayında. Aa, Nasıl? Bana, bana, çok güzel abone oluyorlar hatta videolarımı beğenip paylaşıyorlar. Tabii benim süper kahramanlı şeylerimi çok evet. seviyorlar. Evet gel bakayım buraya bir tane da mapi buldum. Bir tane bakanda mapi buldum. Emad hazır ee, ama ben bir şey ee, Wakanda'ya gideceğiz bir ya. Şey ee, evet. ben şimdi oktopusta giderim. Ama sorun evet. şurada. Ee, baktık bir kötü bir an var. Kaçarım ama oktopusta hızlı kaçamıyorum. Mesela gittiğimiz ha. yerde duvar mı var daha yoksa anladın mı? Oktopusun kötü yanı ne kardeşim? Arkadaşlar daha uçamıyor. yoksa uçamıyor oktopus. Ama oktopus kötü mü? Asla. Yani kötülerin kötüsü. Evet. Ama kötü yanı şey yapamıyoruz oktopusla. Ne yapamıyoruz Emad Kişisel e, olarak kötü e, e, şey şurada, karakter olarak uçamıyor. Şey, şurada görmüş olduğunuz gibi Electro'muz var. Geçen video izleyenler biliyor. Arkasında bir tane Emad'ın e flash ameliyatı var. Diğer arkasında ise Ant-Man var. Diğer arkasında ise benim canım karakterim Creeper'ım var. Ama şu an uzaya çıkmayacağım <laughs> için Creeper'ı almayacağım. Şu an yapmak istediğim şey Electro'yu alıp Elektro'yu giymek arkadaşlar. Çünkü Elektro aşırı derecede güçlü ve geçen bölümde bunun sesini duyamamıştık değil mi Emad kardeşim benim? He? Evet gel gel kapışın da alın. Eee kardeşim benim. Lan Allah! Gel buraya! <laughs> Hayır! Gel gel, buraya. gel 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 gel! Gel hadi, gel hadi. gel buraya! Tamam yeter bu enerjiyi, bu enerjiyi, aynı enerjiyi şey, iyiler için de bekliyorum hadi bakayım! Ne, i, ne lan sen iyi misin? Ha? Hayır i'lere karşı kullanmak için de bekliyorum anlamında ha? söylüyorum Buraka sen benim laflarımı niye çarpıcaksın? Ne Özür dilerim kaçıyorum 1500 ben. 1500 tamam, voltla çarparım seni bilgisayarın power'ını yakarım ben öyle psikopatım. Buraka çok elektrikli bir insansın Emad, sen başka mısın? bir şey soracağım sana ee, yanında Gravitikan var mı Gravitikan, Gravitikan, ee, Gravitikan? Var var Tamam var, var, benim Gravitikan'ım kayıp aa, aa kayıp değil. Kim çaldı yayında? Yayını izlemeyenler biliyor. Batu Sarp'ı kere aldı elimden. Canım arkadaşım, evet. değil. Canım da değil. Emad, hazırsan gel. 3, 2, 1, tıkla. Bak, ba Götürsene e lan, e götür. Bakan da. Hayır, dur, dur. Bekle, Emerald istiyor. Doğru, bekle. Ayy, bu haritalar Zümrüt çalışıyor. Bu fakirler Wakanda halkı biliyorsunuz ki fakir arkadaşlar. Şu an çünkü, ama arkadaşlar şimdi bunu yanlış anlamayın. Bu bir seri. Sallamak zorundayım. Fakirler. Fakirsin Batu. Batu fakirsin. Anca vibranium, ben, ben, al, vibranium'u vibranyumu çıkartıp vibranyumla da bir halt yapamayan bir insan. Bas gittik. Bak arkadaşlar haram ben zıkkın olsun. O bir tane verdiğim şey haram zıkkın olsun. Emat neredesin? Neredesin? Çok neredesin? güzel parlıyorsun. Çok arkandayım ya. Oh kardeşim benim parlıyorum değil mi? Evet uçabiliyorum. Hadi bulalım şunları. Şimdi arkadaşlar bulmamız gereken şey. Ee, Emat gel beni takip etsene. Arkamdan parıldayan yerden beni takip et. Evet geliyorum, arkadaşlar, geliyorum, evet. Arkadaşlar Emat hangi filmdeydi? Ee, bizim Tony Stark e, iç savaşta e, kızıyordu. Kaptan Amerika'yı da kalkana alıyordu. Diyordu ki sen buna ee, layık değilsin. Civil, War. Civil War'da diyordu ki sevgili Iron Man bunu babam yaptı diyordu. Aynı küçük çocuk gibi bunu babam yaptı onu bana geri ver diyordu arkadaşlar. Vay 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 sen şu çakma bakandalılara baksana bak. Beyin yok ya. Emat bak beyinleri... Ya şimdi Batucuğumun da Cacatım'ın Cacatım. Lan onlar benim düşmanım. A batı Allah eşek arası gördüm yeminle niye ben bunu cacata benzettim? Eşek arası cacat aradaki ilişkiyi bir anda şey yapamadım neyse. Hani arı değil de neyse. Emat gel bakayım kardeşim benim. Güya göz mü korkutmak istiyorlar? Burası mı böyle Beyin koymuşlar buraya. Oo yalnız güzel insan İnsan da ne eksikse onu koyarmış Emat kardeşim benim. Abi de belli etmeye çalışmışlar yazık. Yani beynimiz var bunu teyit edin. Sevgili Hacı takımı videonun bu kısmında sizlere bol bol Türk neti öveceğim. Ama övdükten sonra bana hak vereceksiniz. Diyeceksiniz ki bu abi az bile övmüş. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ülkemizde 1000 indirme hızına, 1000 upload internet almak inanılmaz derecede zor. Ki hani alabilsek bile çok yüksek fiyat. Ama TürkNet ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer altyapınız bu hızı destekliyorsa biz sizden ek fiyat, ek ücret talep etmiyoruz. Alın diyor. Gerçekten altyapınızda giga fiber varsa diyor ki... Taatüt imzalamıyorum yani size zorla bir yıl bizde kalacaksın sözü verdirtmiyor. Al Memnun değilsen ara bir telefonla iptal et. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Ha veya diyor ki altyapını destekliyor. Ama sen başka bir firmadasın. Onun da belli bir kısmı ücretini arkadaşlar sizin taahhütünüzü ödeyerek sizi kendi tarafınıza da alabiliyor. Peki Buğra abi benim evimin altyapısı giga fiberi kaldırıyor mu? Onu nereden göreceğim diyorsanız açıklamaya koyduğum linkten görebilirsiniz. Ama bir dakika gitmeden önce sizlere daha güzel bir haber vereceğim. Sistemde en hızlı oyunu indirebileceğiniz altyapıyı veren Türk net, TürkNet Netflix'te en hızlı filmleri, dizileri takılmadan 4 k neyden izleyebiliyorsunuz arkadaşlar? TurkNet altyapısıyla izleyebiliyorsunuz. Ha peki Burak abi benim orada giga fiber yok net ne diyor biliyor musun? Altyapın ne kadar hız veriyorsa ben sana o fiyata vereceğim diyor. Ha mesela sen mesela şu an altyapın benimki gibi benim şu an altyapın 1000 indirme hızına 20 upload veriyor. Ama diyelim benim buraya simetri internet geldi, gigafiber geldi ek ücret ödemeden direkt diyor ki Burak'ı al, gigafiberi kullan. Ha abi bizim orada gigafiber yok, tamam. ...TürkNet'in sitesine girdiğiniz zaman oradan talep açabiliyorsunuz. Sitede direkt diyorsunuz ki ben evimin buraya GigaFiber istiyorum. ha dediğiniz anda direkt gelip kuruyorlar mı? Hayır. Bakıyorlar, en fazla talep sizin belki oradan var. Direkt diyorlar ki biz bu bölgeye GigaFiber altyapısını getirelim. Hadra takımınızı lidere TürkNet'i öneriyor ve tekrardan bana sponsor oldukları için de... ...TürkNet'e buradan çok ama çok teşekkür ediyorum. Ve en kısa zamanda Trabzon'a da GigaFiber. Hani 20 upload olmuyor, hadi 1000 yapalım benimkinde. Emat gel. Oooo oooo asansörlü masansörlü. Gel hmm. bir dikkat et ortama Pisani. baksana Bunlar ne biliyor musun Ne kardeşim Aa raylar var Şey filmdeki şey lan bu bunlar çalıştırıyordu vibraniumlar Evet vibraniumları böyle taşıyorlar Aa. Görüyor musun Aşırı iyi Tamam hayır iyi değil kötü Yani filmdekinin aynısı arkadaşlar filmi izleyenler bilir İbrahimler böyle işliyorlardı bunlar Vay, daha da mı aşağı iniyoruz? Asansör var. Oo. Oh, oh, wow. wow. Ema dikkatli ol. Gel aşağı. <laughs> bir dakika burası çok tanıdık geldi e bana. Ema bir şey diyeceğim. Bir dakika ben hangi tuşları kullandığımı unuttum. Gel bakayım Bütün gel. tuşlara basarak bölümü Git. geçebiliriz bence. Gel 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 gel. Şu gel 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 gel. Şu, şurada. Allah cacat. Allah! Allah! Lan doldu. Allah, Allah! Allah cezan. Oğlum dur. Dur dur dur. Oh! Keserim bunun sizi. Oğlum. Ne arıyor? Oğlum. oğlum, de oğlum, oğlum kımıldayamıyorum kım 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 kımıldayamıyorum. Ben de kımıldayamıyorum. Bunlar bir şey yaptı Black Panther. Tamam ne tamam sen Allah, düzelttin. Allah dur. Ne, lan cacat o ne öyle kafandan ne fırlatıyorsun? Cacat kafasından bir şey fırlatıyor cacat. Kaçma ya. gel buraya. Gel buraya. Yo, o Vision'a dönüştü. Demek Vision oldun. Gel buraya kardeşim. Gel. Lan elini tuttur Lan tutturamıyorsun. Lan, lan, gel. lan, lan Sen... buraya gel buraya. Gel. Sizin burada ne işiniz var düdükler? Sen, <laughs> tut... Can, sizinle sizin ne işiniz var? Ne için geldiniz emad, buraya? Emad, Emat elektrik dedim Vision'a. Vision şu an e, tamam, bende. Tamam, tamam, Vision şu şey an şey. elektrik kontrolümde. Çabuk onu çarp. Oh, çarp. Kim? Gelmişken kafasından zihin taşını da çıkartalım. Gelmişken e, ha, her gel çıkar şu an. E, gazoz kapı açıyorsun sanki. Şerefsize e, bak. Lan nasıl çıkaracağız bunu? Emad çıkaracağız bir şekilde çıkar. O kadar çıkar. kolay değil o kadar kolay değil. Neredesin lan Batu? Sen, sus lan. Sen... Acaba neredeyim? Pislik cacat. Aaa. Ne oldu? Taşla Lan, bize bırak, şekil mi yapıyorsun? Vuruyorsun. Bırakın cacatı Ha bırakın, bırakın cöceti. Cöceti. Bak double size şey yapacağım. Double içinizden geçeceğim. Geceğim. Ha, arkana bak arkana e? bak. E? Ha arkana oh, bak. Oh, o, o <laughs> da görmez olmuş. Bir <laughs> Görün... panter seni evime kedi olarak alacağım aslanım. Kedi. Gel seni bir pençeliyim gel sen. Gel seni, seni gel. her gün mi avlatacağım canım? Gel seni yancı gel. Kozmikler nerede? Gel yancı gel buraya. bu bana yancı diyor. Siz de mi geldiniz buraya? Yancı amele diyorum sana. Bir dakika bir dakika bir dakika. Batu dur Batu dur. Herkes dur dur dur. Kozmik kimde? kozmik sizde mi? Lan dur diyorsun sen sıkıyorsun. Lan dur lan Dur dur dur. Dur dur, Herkes, dur, dur, dur. Dur. Sakin. Dur sakin tamam bir dur konuşacağız bir dakika. Söyle bak ya! Kozmik sizde mi? Batu? Kozmik yok bizde. Nasıl? Lan. Ne adamı çok atıyorsun. Bak seni var ya senin mi dur, ha. Dur dur dur. Kedi. Dedi. Kedi aferin Emad güzel söylüyorsun kardeşim benim. Dur burada dur bekle dur. Şş, alo Kozmik nerede? Kozmik hanginizde? Kozmik Ko sizde mi değil mi? Sen niye görmez olup duruyorsunuz? Yerinde Dur. Alo. Black Panther. Arkadaşın temassızlık sorunu var ondan dolayı ya. Gidip geliyor. Bildik. Tamam. Nerede? Lan, oğlum dur dur. dur. Kozmik. Hiç kozmik nerede? Çok. hepimizin amacı ortaksa bir dakika kavga etmeyelim. Kimde Kozmik? Hanginizde? Oh, oh, <laughs> ULAN BATU! Bunlar bizi oyalıyor! Bunlar bizi oyalıyor! <laughs> Ulan <Oğlum, gülüyor> Kozmik diye bize gitti ayı yolladı lan bu! Bu ne lan? Nasıl bir şey? <laughs> bunlar bizi oyalıyor! Bunlar bizi oyalıyor! Yalan söylüyor bunlar! Batu kaç! Batu kaç diyor! Emad! Ulan kaç! Sen çalış Bunu ben bu... oyalıyorum girişin sende! Arıyorum arıyorum Kozmik Mozmik nerede bilmiyorum. Emad burayı bildin uzay üstü bir şey kurmuyor. Ulan burası sizin gizli yeriniz mi lan Wakanda'da? Doğru söyleyin. Aa tamam tamam ayarlıyorum ben burası bende. Devam et diğer odalara bak bırak bir yere saklamış odaları gerekiyor. Evet evet. Evet arkana bakır koydu. Bakır koydu. Aa! Allah karısı dur. Dur dur, dur. üstüme seti çalacak bu pislik. Ulan Batu. Dur, dur. Ulan Batu. Emat çabuk geri gel şuraya. Aa setim çalındı. Setimi çaldı. Ulan... setim çalındı. Ulan herkesin mi çaldı bu? <laughs> dur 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 öldüreceğim onu alacağım içinden setleri bize. Ulan ulan her şey yapın da bunu yapmayın be. <laughs> Setlerimiz şey oldu. Hasar gördü. Setlerin hepsi hasar görmüş. Ya seti sen eline alınca dur bekle geliyorum. Evet, evet. burada topuklamamız gerekiyor. Elimde şu anda kimlerim var biliyor musun setlere? Bir sürü kişinin seti var. Bir sürü bir şey var elimde. Bir dakika bekle. Geliyorum, geliyorum. Bekle aşağı iniyorum. Evet, evet gelme. Emat gelme. Evet çabuk. Evet saklan. Evet saklan. Evet bizi burada alır bunlar. Ebat... Lan ses kessene zalan. Bakırlar buraya gelin. oğlum şıklı. öyle bir giriş mi var? <laughs> Valla setimi ver? setimi ver? Ebat kavgaya gidiyor mu? Evet galiba bende setler var. Bunları düzeltmemiz gerekiyor. Neredeyse. Gördüm üstümde set. Çok aşağıda bir tane bunker var şunu öldürmeye çalışıyorum. Çık. Hala flash güçlerim Çık. üstümde. Çık. Ha aldım. Batman'ı için aldım? Black Panther'ı da aldım. Batman'ı aldın mı? Batman bizde mi? kaç? Black Panther'ı bile aldım. Tamam. Bakan da bir pile tıkla ve kaçalım. Sağ lan kaçtı. Lan, lan. Kaçtı. Lan. Bizim seti mi aldılar? Görüşürüz. Batman. Yakala şunları. Yakala şunları. değil miydi çaldırdıkları? <laughs> lan <tut onun> Batman'ın nerede? <laughs> Adam Donlarını, Donlarını çaldım. Don. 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 Allah kahretsin evet ya. Hepsinin donunu çaldım. Donsuz <laughs> kaldılar. Olay adam. onların çaldırmasıydı. Biz onları öldürüp alacaktık eşyaları. Aha bakırları demek şey yapamadınız ha kardeşim. Evet gel buradayım. Evet buradayım. Evet oh, buradayım. Evet oh, buradayım. tamam God. tamam. Se setleri sadece tamir etmemiz gerekiyor. Bende beyaz olarak gözüküyorlar. Sen de beyazlar mı? Ha? Bekle. Speed Force a mı girelim Şş. istiyorsun? Gir gir eve Geç. gireceğiz. Gir İki, gir, gir gir gir. Atla Speed Force a. Dünya ilgilici setlerimiz geri geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeniden Elektro'yum. Emad kardeşinde yeniden Maesterio. Ve Emad Aynen kardeşine. bize ne göstermek istiyorsun? Göster. o oo, oo, Bu Batman'in doğucu değil mi? Aa bir şey diyeceğim bir dakika bir dakika bir dakika. Ee, bu soldaki bu kimindi kardeşim benim? Batman Batman'in mi? Batman'in de bu Black, Black Çok özür dilerim. <laughs> Demek setleri çaldın. Emat bunları sakla. var hala setleri bende. Arkadaşlar çarşamba akşamı e, şey neydi onun adı? Anlaşmalı yayınımıza bekliyorum bunları davet edeceğim. Valla Vallahi burası kurgu değil. Gerçekten değil. Akıllı Batu. bankır bir tane koysa neyse. da e, beni soydu. Ben Bunker'ı öldürdüm. rahatsız soyuldu söylemiyor o anda. Bunker onu da soydu. Geçmiş olsun Batuş. Emat buraya koymayacaksın tabii. Öyle aptallık yapma. Hayır, koymayacağım. Hayır, hayır. Bende bunlar. Envanterimde kalacak bunlar. arkadaşlar anladığımız kadarıyla bunlar bize blöf yaptı. Şey yok onlarda. Ee, neydi Emat kardeşim benim adı? Adını unuttum. Ee, şey mu? kozmik, kozmik, kozmik. Kozmik yok. Şimdi biz Kozmik'i bir yerde bulabiliyoruz arkadaşlar. Nerede bulabiliyoruz biliyor musunuz? Tabii ki de yerin altında. Evet. Nexus'ta. Nexus'ta ama biz Nexus'u bulamıyoruz. O yüzden bizim yapmamız gereken tek bir şey var Emad kardeşim benim. Gel birimle birlikte. Arkadaşlar eee ben kimi yapalım Emad? Vision gibi duvarlardan kim geçebiliyor kardeşim benim? Bana bunu Aa, söylesene. Hunter. Ben Hunter. Ben yapacağız arkadaşlar. Gel Emad kardeşim benim şu kapıyı Geldim, kapatalım bir. Arkadaşlar Ben yapmak için Uzaya Mars'a gitmemiz gerekiyor diyeceksiniz ki abi Mars'ta ne işiniz var? Emat neredesin kardeşim benim? Gel. Gel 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 ben gel. Mars'ta şey, ha tamam gel. geldim evet. uzaya gidemiyor. Sen şey Creeper'ı alır mısın? Creeper'ı al. Ya gene kardeşim. mi Creeper? Ay dur tamam bekle. Evet onu direkt istersen koy direkt onu. Onu al oradan. Sen alamıyorsan ben sana vereceğim. Ha aldın kardeşim. Aldım aldım Arkadaşlar, aldım. Arkadaşlar video evet. biter bitmez bu karakterleri buradan alacağım. O karakter sizler çalmasın diye. Emat <laughs> kardeşimden birlikte gel Emadcığım şimdi. Ee, Bizim aklımızda her zaman böyle şöyle ikinci bir plan vardı. O da şuydu. ydı. Manhunter'i yapı. Ee, dur, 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 dur. Batu bak, Batu bak. server'a girer, yine bizi hızlamaya çalışır. Tam kapandı. Bakın arkadaşlar. Şurada... Emat, yanında elmas var mı kardeşim benim? Ha? Yanımda elmas. Ad, dur, bekle, alalım hemen, hemen şu. Ben alalım. alırım, ben alırım kardeşim benim. Arkadaşlar şu anda heyecandan konuşamıyorum. Diyeceksiniz, neye heyecanlandın? Ruh. Rahatsız Batuyu. Şu an dolandırdığımız için çok mutluyum. Keşke. Ya, bir ben iş... de, ben de, ben de. Oğlum, bir izin alsaydık bizdeydi be Emat. Yemin ediyorum Vision'a alsaydık taş bizdeydi arkadaşlar. Ya, olur böyle şeyler. Ya ha, şeyden mi yapıyorsun? Martin, Legends'dan e, mı yapıyorsun? Legends'dan yapmamız lazım. Martin, Manhunter lazım. 9.745 e, costa ihtiyacımız varmış ve bizde galiba bende çok az cost var onu emat'tan transfer edebilirim edemezsem zaten bizim farmımız var. Emad Aha. bizden diyor ki Martin relik istiyor 24 tane onu da arkadaşlar tek bir yerden bulabiliyoruz nereden bulabiliyoruz sevgili kardeşlerim? Mars'a gitmemiz gerekiyor bildiğiniz şimdi kalkacağız Abo. ve buradan Mars'a gitmemiz gerekiyor Emat Mars'a nasıl gideceğiz onun hakkında bilgin var mı? Hı? Mars hakkında az çok bir bilgim var. Önce bir uzaya gideceğiz. Oradan Mars'a e, direkt olarak yolculuk Aynen. yapabiliyoruz. Aynen. Şimdi aktarmalı olarak arkadaşlar ilk önce uzay istasyonuna çıkıyoruz. Arkadaşlar mekanda online'ınız görmüş olduğunuz gibi uzay istasyonuyuz. Tabii. Burası... olan dur yanlış yerden girdik bir dakika kardeşim benim. Buradan Çin... da değil. Oğlum mekan dedik, online'ınız dedik. Rezil olduk yemin ederim. Kendimi şu anda videoya like atmayan Shield takımını, Shield'ı sevenler gibi hissettim. Arkadaşlar Shield'dan olanlar yorumlara yazsanıza. Biz sizin bu düşüncelerinizi görelim. Neredesin Evat kardeşim? Böyle. Ben ben en alttayım evet tamam şimdi seni gördüm ee, geliyorum hemen. Kardeşim benim, benim yanıma gelme bir dakika. Doğru kapıyı bulmamız lazım doğru kapıyı seçersen ölmezsin ha gel arkana gel. Şimdi tamam. nasıl şuradan bir gideceğiz gel. Buradan, gel buradan. gel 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 buradan da dümdüz gideceğiz gel. Buradan bir daha dümdüz evet. gideceğiz bir saniye dur sakin ol diyor oyun. Sakin ol evet burası galiba en üst katmış kardeşim benim. Ben vallahi kafa yiyeceğim hemat nereden gideceğiz kardeşim benim. Ol Bekle şuradan. Ben buldum. Ben yemin ediyorum buldum ben doğru yolu yanlışlıkla buldum cihazın yanındayım Emaat cihazın yanındayım Bekle bekle A, gel gel, bekle. gel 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 gördün mü? Aa merhaba Gel evet, gel evet. gel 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 Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken şey şu bakın bu cihazı basıyoruz bak Mars diyor Travel diyor halı kilim paspas yani Basıyım mı? Travel'a basıyoruz ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi <laughs> Mars topraklarındayız. Emat al bunları da satarız 2-3 kuruşa kardeşim <laughs> beni. Tamam. Al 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 topla. Ah bak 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 bak. Bak yanımız. Allah. Emat. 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 Ne Mars'ta... oldu? Mars'ta nefes almakta sanki biraz zorlanıyoruz. Evet hız... Lan! Evet Mars'ta nefes. Mars'ın atmosferi farklıymış. Evet ne yazık ki Mars'ın atmosferi farklı kardeşim bele al... Kal. Dur dur, dur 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 dur, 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 dur. Arkadaşlar, Biraz zorlanacağız burada. Mars'ı benim bildiğim kadarıyla kimler gelebiliyor biliyor musun? Eee Kim? kadarıyla Superman. Aa şurada 3 tane buldum. Martin Relic, Martin Relic 3 tane buldum. Emad. Bu kaç tane gerekiyor ondan? 21, 21 tane gerekiyor. Ne? Emad neredesin? Gör beni gel, gel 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 gel. Uzağa, uzağa gidiyor. Tamam geldim. Beni takip et beni takip et. Emad yanımda Golden Apple var. Ne kadar hayatta kalabilirsek kalmayı deneyeceğiz de. Çok fazla hızlı gidemiyoruz arkadaşlar. Çünkü demeye çediğim için. Evet. Hızlı gidemiyorum. Sen gidebiliyor musun hızlı? He? Hayır, hayır. Belki senin kanatların ben en hızlım bu. Gerçekten mi? Ciddi Aynen misin? öyle. Arkadaşlar bu en şekilde bu. bu şekilde 21 tane Martin relic bulmak bence dünyanın en yapabiliriz son şeyi. Ulan kötüyüz ama. Aptal değiliz arkadaşlar. Bize ne var? lan. Bizde ne var Evat kardeşim benim? Bizde Ne? Dağıtıcı. Çoğaltıcı. çoğaltıcı. Dağıtıcı anladım lan. Ne diyorum? Ne diyorum? Aynen ne diyorum çoğaltıcı o. dedim ya, Bizde çoğaltıcı söylüyorum. var gençler. Bizde çoğaltıcı olduğu için biz ne yapabiliriz? Martin bloklarını çoğaltırız kardeşlerim benim. İstediğimiz gibi çoğaltırız. Ne oldu son dor, dor, Partiye dor, dor, mi dor, geldiniz? Dor, dor, dor. Tamam. Neyse biraz böyle işlenen geç. Sakin ol kıralım. Kardeşim benim biraz e, sevinç. Bunlar ha, çoğaldı. Çoğaldı. Kaç tane oldu? 3 e, oldu şu an. Üç mü? Üç tane çıkma evet. valla. Bir tane de sende var dört. Dört. Kardeşim benim çok güzel. Bunları buraya koyalım. Şunu hatta şu çoğalanları, çoğalanları alalım. Diğer ağaçlara ekelim Emad kardeşim benim. Ya Aynen. onu da çoğalt. Oğlum ne kadar şanslıyız lan. Bir daha bütün Mars'ı aramakla uğraşmadık boşuna. Farkında mısın? Ama A, umarım... Zeka. Bunları yaparken oyun bize şey demez. Nanik nanik nanik. Yani siz gittiniz. Akıllılık yaptınız da. <laughs> şeyde no, ben oyuna o konuda güveniyorum ee, öyle oyuna demez. o konuda güveniyorsun o zaman gel bakayım kardeşim benim neredeydi bizim cihazımız aslında burada da bizim bir tane cihazımız vardı hatırlıyorum bizim küçük küçülük evimizde burada yok muydu yok burada şey vardı. Burada Creep. yoksa diğerinde vardır. Burada creeper aa emat emat hapishane kaçkınları bizim dünyaya geldi bunlar hırsız bunlar hırsız bunlar hırsız, hırsız. aşağı gel. Bekle bekle geldim Elif geldim. oraya doğru gel bunlar hırsız ulan batumi Bu getirdi bunları ulan. Oğlum bildiğin hapishane kaç Allah kahretsin. Evet bunlar da kosmos da kasarız. Bunlar da da şöyle yapalım. Dur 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 dur. Şöyle oralara şey atacağım. Lady Olla'da. Çık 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 çık. Tamam. Çık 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 çık. Evet çalabilirler. Evet dikkat et. Setimize kadar çalarlar. Bunlar Batu'nun işi. Baba baba nasıl topukluyor. Işın kılıcı. Evet. Işın kılıcı. Bu galiba hapishanede çok fazla Star Wars izledi anladığım kadarıyla. Envanterine evet, tamam. dikkatli bak. Envanterine evet, dikkatli hop, bak. Hop hop. Evatel çak eli... atıyorum, tak atıyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı evet, yok. dikkatli bak kardeşim bile. Şimdi herkesi cızmız yapma modumu açtım kardeşim benim. Şöyle bir etrafı bir cızmızlıyoruz. Aa, arkası, arkası. Arkadan geliyor. Emat kan... kanat hata YAPSAN ona. Kanat hata bu ya, arada... az önce yaptığım için gitti. Ee, kanat hata bu arada aşırı derecede şey oluyor. Ee, neydi ona da? En güçlü özelliklerinden bir tanesi haberin olsun. Bu arada çok güzel bir şekilde çoğalmaya devam veriyorlar Emad kardeşim benim. Ay. Vay, ben kendi süper kahramanımı özledim ya dur. Hangisiydi senin süper kahramanın? Kardeşim Aa. benim bizim şey neydi onun adı? Tony Stark hırsızı diyoruz biz ona halk arasında <laughs> kısaca. Şimdi gel bakalım kardeşim benim daha neyimiz eksik? Hemen bakalım bizim karakterimizi yapmak için duvarlarını. Arkadaşlar bu arada duvarların arasından geçemiyorduk ya o modu buldum. Bu selfie modu değil. Yorumlara yazmışlar abi selfie modunu kaldırın da yapın. Arkadaşlar selfie modu değil. Ben biliyordum yani selfie modunun olmadığını. E, onu da diyeyim sizlere emat ha Martin tam 4 taneyi saydı. Bir anda saymadı sandım. Red Jim, Red Fabric, Blue fabrik Bu fabrikler var bizde altın külçesi. Bunlar basit. Bizim şu an sadece Red Jim'e ihtiyacımız var. Biz yanlış hatırlamıyorsam Batu'dan da çalmıştık, Cacat'tan da çalmıştık. Ama sorun şu. Bir tane red cimi biz kullandık arkadaşlar. Diyeceksiniz ki Lordum bakın hatta ha redstone e, blue blue fabrik var bu arada. Blue fabrik işini de çözdük bu arada. Red fabrika e ihtiyacımız olacak. Arkadaşlar bu arada gerçekten like atın. Yaz günü kapalı odada video çekmek dünyanın en zor şeyi. Uh -huh. Yemin ederim en zor şey. Ölüyoruz yani video çekerken niye video gelmiyor? Al işte. Yani yanıyoruz. Şimdi evet geçmiş olsun. Biz Süper var var yok yok ben nerede olduğunu biliyorum bekle bir nerede saniye. nerede kardeşim benim ben ben benim çantamda olması gerekiyordu dışarıya biri bırakmıştım. git ben bak git bak arkadaşlar bileyim. şunlar Yakut şimdi yorumlara gidip bize şu Yakutları şey yapmayın şunları sonra giriyorsunuz yayınlarda körka körka falan filan yazıyorsunuz yok arkadaşlar kör körmör değilim ha şu an evet evet körüm ee, belki görmemiş olabilirim ama Yakutları da gelip bana şey diye kitlemeyin yemin ediyorum dolandırıcıları geçiyor bazılarınız ya yayınlarda yemin i̇şte ediyorum şey, var mı çantanda e mı Yok. Ben dedim arkadaşlar yani biz ona bizde bir tane vardı ya Batu'dan da çaldık diye hatırlıyorum ama sanki Batu ben onu bizden geri aldı Emat. onu Batu bizden aldı. Ben onu çok iyi hatırlıyorum. O Batu var ya, elime geçirin böyle kafasına Ay, masaya masaya gerçekten. vuracağım. Gerçekten bak, bak şurada sandıklarımız var. Bunlara da bakalım kardeşim benim. Bir de bir şey diyeceğim. Ee, bizim şey Cacat bankada mı baksak Emat kardeşim benim? C Cacat Bank'a olur olur olur. Cacat Bank'ın içinde de olabilir arkadaşlar. Cacat Bank'ımızın içine bakalım. Oradan belki de... Onda galiba bir tane vardı. Ya onda bir tane olanı biz çaldık Emad. Onu biz aldık. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Çarşamba akşamı saat 19'da. Bunu yayında yapalım. Yayında yaptıktan sonra ne yapalım Emad kardeşim benim biliyor musun peki? Ne ee, yapalım abi? Yayında taş da arayabiliriz, bunlarla anlaşma da yapabiliriz. Emad şimdi sen hemen videoyu kapatmadan arkadaşlar çıkmayın. Emad karakterleri koruma altına alacak. Emad direkt bizim gizli bölgeye git ve karakterleri koruma altına al. Tabii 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 ee, tabii. Çarşamba akşamı yayında biz bunları da çağıralım. Saat 19'a kimseye söz vermeyin. Ee, çünkü çarşamba akşamı büyük ihtimal Kozmiyi bulacağız arkadaşlar duvarların içinden geçebileceğiz. Kozmi'yi de bulacağız arkadaşlar. Ve bu arada Emat kardeşim benim ee, blokları çoğalttık. Tam tamına 21'i de geçtik arkadaşım. Haberin olsun benim canım kardeşim. Çarşamba Aa, akşamına tamam. pusu kuranlar, güzel oldu. Bir de yarın çok efsane bir video yayınlayacağım. 16-15'e salı gününe pusu kurmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Çarşamba 19'da cı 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 canlı yayında görüşmek üzere.